Merhaba, bir dolar TL videosuna daha karşınızdayım. Dolar dün 15.70'leri görmeye yaklaştığı sırada Merkez Bankası'nın müdahalesiyle 15.54'lere kadar gevşedi. Şimdi müdahalenin sebeplerini konuşacağız elbette ama öncesinde şundan bahsetmek lazım. Hatırlarsınız 15.40'ı geçtiği zaman 15.70 için geri sayım başladı diye konuşmuştuk. Buralara yaklaştığında aslında bir gevşeme söz konusu olabilme ihtimali elbette var ama asıl önemli olan bizim buralarda 15.70, 16.10'dan farklı olarak 16.50'yi geçip geçemeyeceğimiz. Çünkü 16.50'yi geçersek tam bir krizle karşı karşıya kalırız diye dünkü videoda da belirttim ama şundan bahsetmem lazım öncelikle. Tabii ki kur korumalı sayesinde burada da bir bütçe açığı veriyoruz diye ifade edelim. Yani dolar ne kadar yükselirse o kadar büyük zarar ediliyor olarak okumak lazım. Bu da merkezin müdahalesini bir nevi haklı kılıyor ama merkezin elindeki dolar yeterli değil diye de ekleyelim. Şimdi dolar TL tarafında aşağı yön hareketini başlatabilmeniz için normal sisteme geri dönmeniz lazım. Yani faizi artırmanız lazım ve dünyanın uyguladığı sistemi, ekonomik sistemi tekrar uygulayabilmeniz lazım. Enflasyon %70'e geldi. Uygulamamaktaki ısrarı tabii ki anlayamadığımızı ifade edelim. Çünkü burada hem vatandaş mağdur durumda kalıyor hem hükümet kendisi zor durumda kalıyor. Bunun hiçbir kazananı olmadığını ifade edelim ama yine de devam etmelerini şaşkınlıkla izliyoruz. Faiz artırsalar en azından bir nebze yangına su dökecekler olarak ifade edelim. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde detaylı inceleyelim. Merkezin müdahalesi geldikten sonraki durumu incelemeye başlayalım. Öncelikle şurada 15.70'lerden bahsettiğimiz nokta burası. Aslında tam 15.75'lere denk geliyor ama yani yaklaşık sonuç olarak buralardan bir satış gelmesi normal. Buranın üzerine atarsa 16.10'a kadar gidebilme potansiyeli elde edeceğiz. Şimdi durum şundan ibaret. Biz ilk başta şunu yaşadık. Yani şuradaki evreyi. Buradaki evreyi atlattıktan sonra yükseliş hamlesi olarak şuradaki evredeyiz. Yani şu noktadayız. Bu noktanın sonucuna geldiğimizde bir yataya sarma süreci olacak. Yine kur korumalıdan kaynaklı. O yataya sarma sürecini bekleyeceğiz. Artık hangi fiyat diliminde bunu yapacaklarını birlikte inceleyeceğiz ama burada olabilecek potansiyellerden bahsedelim. 16 TL, 16.10 civarında bunu yapabilirler. Bunun daha yukarısında yapmak riskin artacağı ifadesi karşımıza çıkaracaktır. O anlamda bundan sonraki süreçlerde bu rakamlardan 16.10'lardan ya da 15.75'lerden bir yerde bu noktada yataya sarması gerekeceğini unutmamak gerekiyor. Zaten merkezin müdahalesinden de şuna benzer bir durumla karşılaşacağımız gün gelecektir. Oradan sonrasında da tabii kur korumalının geri ödeme dönemi başladığında da başlayacak bir yatay süreç. Geçelim haftalık grafiğe. Haftalık grafikte ise bant değişikliğinden bahsetmiştik. Buradaki bant değişikliği 15.10 kırıldıktan sonra yükselecek ve 15.95'e kadar olarak gösteriyor. Yani 16.10 olarak ifade ettiğimiz nokta 15.95'ten de dönüş sağlayabilir. Buradaki bandımız 15.95 15.10 bandı olacaktır. Daha önceki bandı hatırlarsınız 14.25 15.10 bandıydı. Bu bantların değişimiyle birlikte rakamlar birer adım yukarı gelmiş durumda. Bundan sonraki süreçte Bu noktadan satış gelmesini bekleyeceğiz 15.95'ten. Ana nokta burasıdır. Eğer buranın üzerinde de kapanış olursa zaten büyük bir problemle karşı karşıyayız demektir. Çünkü 16.5'u geçebilme riskiyle karşı karşıya kalır. 16.5'u geçmesi de aylık olarak grafiğin kırılması anlamına gelir ki bu risk çok daha büyüyecek anlamı taşır. Şimdi yeşil ortalama tarafına gelirsek yeşil ortalamadaki destek noktamız 14.94'e yükselmiş durumda. Daha önce 14.90'lardaydı. Hatta bir ara 14.83'lerdeydi hatırlarsınız. Ve buradan itibaren yukarı yön başladı ve devam ediyor. Tekrardan aşağı yön olabilmesi için şu şekilde bir alta geçmesi lazım. Yeşil ortalamanın altına geçmesi lazım. Şu an görünümde yok. Yeşil ortalama tekrardan yükselmeye başlarsa fiyatı, hatırlarsınız burada da aynı durum söz konusu olmuştu. Yükselmeye başlar. Eğer fiyata yaklaşırsa orada bir kar realizasyonu yaklaştığından bahsedebiliriz. Ama şu an için ortada görünüm anlamında bir durum yok. Haftalık grafiğine de kontrol ettiğimizde yeşil ortalamanın ana desteği 12.85'lerde. Bir şekilde satış gelir ve ana desteğe yaklaşırsa en iyi fiyat 12.85'ler demektir. Diyeceksiniz ki zaten oraya yaklaştığında 12.85'in iyi fiyat olduğunu biliyoruz. Bazen öyle olmuyor işte. Burada dikkat edin, 18'den 10'a geldi. 10'dan almaya çoğu insanın cesareti olmadı. Onun gibi bir durum olduğunda 12.80 en iyi nokta olarak karşımıza çıkacak. Euro TL tarafına geçersek, Euro tarafında Euro'nun değer kazandığı bir gün yaşadık. Burada Euro'nun değer kazanması şu noktayı geçtiğimiz andan itibaren konuştuğumuz 17.25'e doğru bir hamle söz konusuydu. 17.25'in 16.35'ine kadar gelebildik. Tabii ki dolar TL'deki müdahale ile birlikte orada da aşağı yönlü bir hareket gerçekleşti ama yavaş yavaş devam edeceğini tahmin ediyorum. Burada eğer Euro 1.04'lerin üzerinde kalıcılığı sağlarsa Euro tarafından bir yükseliş söz konusu olacaktır pariteden kaynaklı. Ama biz burada dikkat edeceğimiz rakam olarak 1.04'ü esas almak zorundayız. Buranın üzerinde kalıcılık esas olduğu takdirde kendi halinde de gidebilir. Burada 17.25'e dolar TL'nin belli bir miktarda sabit kaldığı durumu varsayabiliriz. Yani %5 yukarı gitse zaten şöyle düşünün, buradaki rakamı tamamlamış olacaktır diye ifade edelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.